Most of the time when these people be talking, I don't even hear them. I don't. They talk and they talk, but I do not hear shit when I'm near them. I swear to God that I came.
CrayzOyundan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir Minecraft serisindeyiz arkadaşlar. Bu serimizin adı arkadaşlar Spam PvP'de 3 el. Her gün olmasa da birkaç gün ara ara sıklıklarla video kapışacağız birisiyle 3 el boyunca PvP.
Aynen.
Yanımda Baran var arkadaşlar. Hoş geldin Baran ilk önce.
Hoş bulduk arkadaşlar. Her gün gelebilir. Yorumlarda belirtin. Ya 2 günde bir ya da her gün gelecek. 3 el atacağız. Umut gibi yani boş zaman olanlar, Umut'un şu an boştu zaman. Onu da video çekmeye ihtiyacı vardı. Boş arkadaşları buldukça onlarla video çekeceğim.
Aynen.
Onları bulamazsam burada rastgele düel atma var. Oradan rastgele düel atacağım. Kimse bulamazsam.
Baran'ın kanalını aşağıda bulabilirsiniz arkadaşlar.
Aynen.
Ayrıca bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkürler abone olduğunuz için arkadaşlar. İlk bir kanalımı açmama rağmen 18 görüntülenmeyle 7 abone mi ne kasmışız. Güzel bir şey. 2 like almışız. O da güzel. Daha yeni açtım kanalımı. İnşallah büyürüz. Böyle devam eder.
Aynen. O zaman neredesin kanki?
Kanki aynı yere gel.
Aynı yerdeyim zaten. Atıyorum. Attım. Evet. Oo.
Arkadaşlar video kasabilirse özür dilerim çünkü arkada render oluyor.
Aynen. Benim render olsa ölürüm anasını.
60 FPS alıyorum şu an ben de.
Burada bir taktik var arkadaşlar. O taktiği bulacağım.
Arkadaşlar başka videolar çekmemi istiyorsanız da aşağıdan yazabilirsiniz. Wolfteam gibi oyunlar, FFPS oyunları. İlla
Ben Point Blank çekeceğim arkadaşlar. Söylemiştim. Ve bu arada bugün bir konum var arkadaşlar. Neden Dorukan'la ayrıldınız diye soranlar olmuştur. Çünkü kanalın adı şu an FG Baran. Aşağıda bu arada F G I L aynen.
FG. <laughs> Kendi kanalımın ismini bilmiyorum. Her neyse.
Dorukan'ın kanalını da aşağıda bulabilirsiniz arkadaşlar. Hadi.
Aldım.
Aldı. Ah be. Dorukan'ın kanalını da aşağıda bulabilirsiniz. Benim adım Leo Baran oldu. Onun da Leo Dorukan. Bunu Dorukan istedi aslında arkadaşlar. Ben istemedim. O yüzden
Has. Şu oku almam lazım.
benim şeyim değil. Ah be, yapamadım. Bu arada kabul ediyorum. Şimdi diyeceksin sen hani haklıydın, sen herkesi yenerdin diye soracaksınız ama Umut'un PvP'si benden daha iyi.
Aldım.
Ana başkasıyla kapışıyorum yine.
Daha.
Allah'ım sıkıntı değil. Kapatma videoyu.
O zaten.
Az önce de öyleydi arkadaşlar. <laughs> Başkasıyla kapıştım. İşte böyle rastgele düel atabiliyoruz. Abi buradakiler de pro azıcık lan.
Pro da bu Minecraft'ta da yeni bir hile çıkmış anasını satayım. Adam olduğu yerden tarıyor.
Abi.
Ya illa blok alacağım değil mi? Ya, geç.
Arkadaşlar Skywars bölümünü gelmesini istiyorsanız da like.
Gel kanki. Bir dakika kanki atma. Bugün işte o konudan birazcık bahsedeceğim. Bu benim fikrim değildi arkadaşlar. Dediğim gibi. Dorukhan Forever Gamers ayrıldı diye dedi, biz de ayrılsak dedi. Çünkü onlar ama yani tartışmadan ayrılmadık. Kendimiz sadece isteyerek öylesine ama yine ikimiz aynı videolarda olacağız ve ikimiz de yine laglı oyuncuyuz. İkimiz de yine laglı Baran ve laglı Doruk'uz.
Oha.
Yani bunda değişen bir şey yok. Öyle işte Forever Gamers ayrıldı dedi, biz de ayrılalım mı? Bazı kişiler seni seviyor öyle öyle. O yüzden ayrıldık ve kanala Dorukhan
Oha gidiyor. Ha aldı be.
ne diyecektim ben ya? <laughs> Unutturdun lan. Evet, bu olaydan üzülmenizi istemiyorum hiçbirinizin.
Kanal.
Yani Dorukhan gitmeyecek. Dorukhan'ın da kanalı var. Ona da abone olursanız beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar.
Arkadaşlar ben de ortak alabilirim yakın zamanlarda.
Aynen.
Ya da ortaklığa gidebilirim.
Umut'u alabilirim kendime ortak ama şu an ortaklık almak istemiyorum çünkü ortaklık aldığımda birazcık sorun çıkıyor arkadaşlar. Tek devam etmek en iyisi arkadaşlar. Mesela babanız, anneniz iflas eder. Mesela ünlü iş adamları iflas eder.
Oha aldı lan.
Ama neden iflas ediyorlar?
Oha ne oldu oğlum sana? Aldı.
Çünkü ortakları yüzünden. Bazı ortaklarıyla tartış yapıyorlar ya da ortakları onları kandırıyor. Ben de bu yüzden birazcık tedirginim sosyal medya hayatında. Sonuçta ne olacağı belli değil sosyal medya. Aynen öyle işte. Ortağınız sizi batırır ve bu tek ortağınızı etkilemez. Sizi de etkiler arkadaşlar. O yüzden ben ortak devam etmeyi fazla sevmiyorum.
Abi başka bir.
Abi yine başkasıyla.
Hayır aynı kişi, şansa gel.
Ana şansa gel. Bu arada bu ikinci elimiz değil mi?
Tamam video çıktı. Aynen bu son el.
Hayır hayır, bir el daha atacağız.
Abi 4 el oluyor.
Hayır oğlum.
Evet. Bak ilk senle kapıştık, sonra sen başka birisiyle kapıştın şimdi.
Bir el doğru. Evet, bu son el.
Aynen.
İşte konum buydu. Dorukhan zaten eğlencesinde tartışıp ayrılsaydık arkadaşlar bu çok kötü olurdu. Kanalı falan sinirden kapatırdık. Bu arada zaten Dorukhan yani o anda insan sinirlenir.
Ay.
Mesela ortağınızı kanal şifrenizi biliyor ya arkadaşlar. Sinirlendirdiniz onu, ortağınızı. O da sinirlense bir şaka yapmak ister. Kanalın şifresini değiştirir ya da kanalı çökertir. Yani öyle şakalar yapabilir.
Nasıl ya? Kana çöküyor mu lan?
İşte kanalı kapatabilir yani. Anladım.
Vay vay. Abi FNS kullanmayı bilmiyorum arkadaşlar. <laughs> Doğruya doğru. PvP bilmiyorum ama.
Ama kılıcı iyi kullanıyorsun kanki.
Sen de FNS'i.
Oh, oyun kastı.
Aynen benim de.
Ay yine değil ya, 60 FPS'den aşağı almıyorum.
Abi benim oyun fena kastı. Ah be, öldüm.
Aldım.
Evet arkadaşlar, kısa sürdü ya bu video baya.
Aynen iyi oldu.
Kaçta başladık kanka? Kaç saatte başladık? Saat kaçta?
Bilmiyorum ki kanki.
Biz kaçta? 29'da başladık. 29 geçe. Saat şu an 31 geçiyor. <laughs>
<laughs> 2 dakika.
Evet, bu videomuzdan da bu kadar arkadaşlar. Hiç üzülmenize gerek yok. Dorukhan zaten YouTube'da video çekmeyi bırakmadı. Sosyal medyayı bırakmadı. Yine devam edecek. Ben de devam edeceğim. Sizi bırakmayacağız arkadaşlar. Laglar her zaman her yerde olacak arkadaşlar. Laglı ailesiyiz biz. Biz laglı oyuncuyuz arkadaşlar. Biz oyun oynarken lag giriyor oyunumuza. Ve bu lag girdiği için de biz lagların ailesinden sayılıyoruz.
Kapat artık, yeter be.
<laughs> Oğlum dur lan, destan yazdım. Evet, bugünkü videomuzdan bu kadardı arkadaşlar.
Ya adam roman yazdı.
Spam Pvp serisinin gelmesini ve daha hızlı gelmesini istiyorsanız videoların, videoya like atmayı unutmayın. İyi günler, iyi oyunlar.
Benden de bu kadar arkadaşlar. Daha fazla video gelmesini istiyorsanız like ve yorum atmayı unutmayın. Abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. İyi günler, iyi oyunlar.